Nasıl oldu?
İlaç etkisini gösterdi. Uyudu.
İyi. Doktor hep buradaymış, değil mi? Yani yine bir şey olursa diye.
Burada canım. Otelin doktoru. Sabaha kadar uyur dedi. Hadi, hadi biz de yatalım artık. Halil, bir şey olursa haber ver oğlum. Hadi Allah rahatlık versin.
Ne olacak böyle?
Tedavi olması şart. İyileşmesi için her şeyi yapacağım. Demin aşağıdan terapistiyle de konuştum. Bir kliniğe yatıracağız. Başka çare yok. Ölüm fikrini kafasından atması lazım. Hayata yeniden sarılması lazım.
Hastaneye yatmayı kabul etmezse?
Edecek. Ben her dakika onu kaybetme korkusuyla yaşayamam. O benim her şeyim Kadir. En yalnız olduğum anda çıktı karşıma. Onu gördüğüm anda unuttum yalnızlığımı, kimsesizliğimi. O anda sevdim. Sanki hayatımda hep vardı. Onunla doğmuştum sanki. O ana kadar hep o yanımda varmış. Onunla yaşamışım gibi. Artık onsuz yaşayamayacakmışım gibi. Menekşe benim yaşama sebebim. O benim her şeyim. Ben onu böyle görmeye dayanamam. İyileşmesi lazım.
Ben de gideyim. Sen de dinlen biraz, tamam mı? Tamam mı? Hadi sabaha görüşürüz.
İntikam saati geldi Halil Efendi. İşim bitince bırakacağım.
Önüne baksana kardeşim.
İlaçlara bakıyordum da.
Bir şey oldu mu?
Yok yok, ilaçlara bakıyordum. Kızım hasta da biliyor musun abi, telaşım var benim.
Arabanız var mı?
Yok.
Evinize götüreyim madem çocuk hasta.
Zahmet etmeyin abi, evim hemen şurada benim.
Peki, geçmiş olsun.
Allah razı olsun abi, iyi nöbetler.
Hı hı.
Saygılar.
Menekşe. Menekşe. Şşş. Şşş. Menekşe. Menekşe. Yok bir şey canım, rüya gördün.
Çok korktum.
Korkma. Korkma bir tanem. Korkma, geçti.
Halil beni bırakma.
Bırakmayacağım bir tanem. Hep yanında olacağım senin. Hadi. Hadi canım. Hadi uyu, buradayım ben. Yanındayım sevgilim. Hadi kapat gözünü.
Gel kızım.
Emine. Nereye gittin?
Çişe tuttum Şebnem'i.
Ya ödüm patladı. Gittin sandım.
İlaç aldın mı?
Aldım aldım. Gel kızım. Hadi bakalım. Hop.
Su aldın mı?
Otur sen. Polisleri görünce unuttum. Eziyorlardı beni az kalsın. Allah'tan tanımadılar. Biz ne yapacağız susuz? Gideyim alayım ben.
Biraz daha var. Sabaha kadar idare ederiz. Hadi hemen verelim ilaçlarını.
Tamam.
Doğrudan hastaneye mi gideceğiz?
Evet canım. Konuştum doktorla. Bekliyorlar.
Yanıma bir şeyler alsaydım. Madem uzun kalacakmışım valizimdekiler yetmez.
Ben sana ne gerekirse getiririm hayatım, merak etme.
Yine ayrılacağız.
Kavuşmak için ayrılmayı göze alacağız. Bir kez daha.
Gelirsin ama değil mi? Hep daha yalnız bırakmazsın beni orada.
Doktor kovana kadar çıkmam odandan.
Halil.
Canım.
İyileşmeyi çok istiyorum.
Böyle söylüyorsun ya. Yeter ki iste. Yeter ki.
Çok istiyorum. İyileşmek, bütün acıları geride bırakmak istiyorum. Kendimden çok senin için. Seni mutlu edebilmek için istiyorum.
Alo abi. Ne haber ya? Bizden de iyilik. Ha menekşeler de iyi. Balayı yapıyorlar. Biz de onlarlayız. Ha cümbür cemaat takılıyoruz işte. Yengem nasıl? Ay ya. Niye? Anladım. Ne zaman geliyor?
Kim geliyormuş oğlum?
Lale yengem. Tamam abi olur olur. Tamam merak etme. Baş üstüne. Hadi çöz.
Niye geliyormuş?
Ya turist vizesi dolmuş. Kabul işlemleri bitene kadar burada kalacakmış.
İyi gelsin bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.